Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Samsung marka televizyonlarının panel içerisindeki ledlerin değiştirmesiyle ilgili bir video yayınlayacağım. Şimdi aynı televizyondan 6 tane geldi. Biz ikisini teslim ettik. Burada da 1, 2, 3, 4 tane televizyonumuz var. Bunlar bir devlet kurumunun televizyonları. 6 taneydi. İkisini teslim ettik. Geriye 4 tane kaldı. Şunu yaptım, ben bitirdim. Şimdi bunu yapacağım. Sonra bu ikisini yapacağım. Birazdan sökülmesiyle, panelin ledlerinin değişmesiyle ilgili videoyu hep beraber çekeceğiz. Siz de inşallah seyredeceksiniz ve faydalı olacağımızı düşünüyorum. Evet, televizyonumuzu sökmeye başlayalım. Televizyonumuzun markası Samsung marka, model numarası UE55H 6270 AS. Evet. Bu televizyonun ledlerini değiştireceğiz. Sökmeye başlayalım. Evet, bütün vidalarımızı söktük. Kapağımızı açtık. Şimdi besleme kartı, anakart, Tikon kartı, hoparlörler, Bluetooth ve Wi-Fi cihazı. Bluetooth cihazı burada, Wi-Fi cihazı şurada. Ve joystickli açma kapama kumanda göz bölümü. Şuradan da beslemeden invertör, ledlerin invertör bölümü şu bölüm. Oradan içerideki ledlere voltaj giden kısım şurası. Şimdi öncelikle hoparlörlerimizi bir ayıralım. Evet. Bize engel teşkil edecek, açarken engel olacak şeyleri de ayıralım şöyle. Joystick bölümünü de alalım.
Bunları sökmesek de olur ama yine de ben söküyorum. Sökmek zor da oluyor bazen. Şöyle bantla bunları tutturayım buraya. Kendi bantlarıyla. Biraz sonra tekrar takacağım zaten. Şimdi şurayı ayıracağım. Burada bana engel olacak. Şurada ışık anahtarı var. Zarar vermeden bunu şu kısımlardan, kancalarından, tırnaklarından ayırmamız gerekiyor. Eğer buna zarar verirseniz yaptığınız için hiçbir değeri kalmaz. O yüzden bu tür arızaları muhakkak çok iyi bilen birilerinin yapması lazım. Ya da bir teknik servis vasıtasıyla bu işi yaptırmanız lazım. Biz size bunu niye anlatıyoruz, neden gösteriyoruz? Nasıl tamir olduğu ile ilgili merak edenler oluyor. LG'nin tamir videosunu yayınlamıştık. Bize Samsung'da açar gösterirseniz iyi olur demişlerdi. Evet. Şimdi bakalım şimdi nasıl bir sonuç veriyor. Önce bir ölçümünü yapalım. Ölçümden sonra da arızalıları değiştiriyoruz normalde ama bunun komplesini değiştireceğiz. Bakın. Bir tane parlama var. Şurayı göster. Bakın koskoca şeritte sadece bir tanesi yanıyor. Görüyor musun? Normalde bu sıranın komple yanması lazım. Şuna bakalım. Bakın orada bir tane yanıyor. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiç yanmıyor. Burada da sadece bu sağlam. Bakın orada da bir tane yine. Hatta çok sönük bir şekilde yanıyor.
Yani anlayacağınız komple değiştireceğiz. Şimdi sökmeyi gösteriyorum. Şu şekilde tırnaklardan ayırıyorum. Şimdi bazıları yapışmış vaziyette oluyor. Mesela Sunny'lerde, Arçelik, Beko gibi televizyonlarda bunlar yapışık geliyor. Bantla, termal bantla bunun şuradaki zemine yapışmış vaziyette geliyor. LG'lerde de aynı şekilde. Samsung'larda böyle tırnaklı var. Tırnaklı. Samsung'ların şöyle tırnaklarını ayırıyoruz. Evet, hepsini boşa aldık. Şimdi bakın, şimdi bir şey göstereceğim size. Burada bu bir sıra led seri halde. Ama burada şu şekilde tırnaklar var. Tırnaklara bastırıp bunları ayırıyorum. Bakın. Bakın iki parça halinde. Evet. Bakın şu şekilde. LED'ler bu şekilde. Şöyle iki sıra halinde. Bunda 2, 4, 5 tane led var. Bunda 2, 4, 6, 7 tane led var. Evet. Toplam 12 tane ledlik. Bir sırada 12 tane led var. Diğerlerini de sökelim. Evet. Eski ledlerin hepsini söktük. Şimdi eski ledlerimizi söktük. Yeni ledlerimizi getiriyorum. Evet, bunlar da yeni ledlerimiz.
Bunlar da yeni ledlerimiz. Yeni ledlerde şöyle 3, 4, 5, 6 tane beşlik. Evet, şu şekilde 2, 4, 6, 2, 4, 6 tane ledimiz var. Evet, gördüğünüz gibi yeni ledlerimiz. Hemen montajını yapalım. Şu şekilde tırnağın tık diye geçiyor zaten.
Evet. Şimdi ledlerimizi montajladık. Ölçümlerini yapalım. Bakın hepsi yanıyor. Şuna bakalım. Böylelikle testlerimizi yapmış oluyoruz. Tamam. Tamam. Ne olur ne olmaz diye bu şekilde testlerinde yapıyoruz ki hepsi yanıyor. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi ledlerimiz hep bütün sıralar çalışır vaziyete geldi. Yeni ledlerimizi taktık. Şimdi bir de kendi beslemesinden elektrik verip o şekilde bir bakalım. Çalışma durumunu bir de öyle bakalım. Ondan sonra paneli toplayalım. Şunu yükselti olsun diye koymuştuk. Evet. Gördüğünüz gibi bütün ledlerimiz yanar vaziyette. Bütün ledlerimiz parlar vaziyette. Herhangi bir sıkıntısı yok Allah'ın izniyle. Şimdi çekelim. Biz şimdi ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Bunu bu şekilde yarım saat çalıştıracağız. Yarım saat test edeceğiz. Sonra fişini çekeceğiz. Bekleyeceğiz. Ondan sonra bir saat daha bir çalışır vaziyette tutacağım. O testlerden de geçtikten sonra tekrar ölçtükten sonra o testlerden geçtikten sonra panelimizi toplayacağım. Şimdi burada keselim. Birazdan o 1,5 saatlik süreyi dolduktan sonra montajımızı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve çekime tekrar devam edeceğiz inşallah.
Attım.
Evet. 1,5 saatlik süreyi doldurduk. Biraz ısındı hatta. Yani panel ısınıyor ister istemez bir müddet sonra. Şimdi fişini çekelim ve geri kalan işlemleri yapalım.
Bu tamam. Bir de şu tarafa aynı işlemi uygulayalım. Anahtarı açıyoruz. İnvertör bölümünde şu besleme kısmının invertör bölümünde ledleri besleyen şu invertör bölümüne ait kondansatörlere de müdahale ettim ben. Bir tanesine onu müdahale yapmam gerekti. Diğerine bakalım olacak mı? Kondansatörlerde de problem vardı. Çıkışlarını ölçtüğümde voltajda problemler gördüm. Onları da ben o zaman yapmıştım zaten. Şimdi hoparlörünü takalım ve kapatalım televizyonumuzu. Şu Wi-Fi vidasını, Bluetooth vidasını takalım. Evet. Ön çıtayı unutmadan da takalım. Zaten biraz önce çalıştığını görmüştük. Ama son bir kez daha şöyle bakalım. Bismillah. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Peki Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah başka böyle istenen markalarda videolar çekip size göndereceğim. Bu arada ben Ahmet Usta. Kanalımın adı Ahmet Usta. Bilgisayar tamiri teknik servisi işi yapıyorum. Notebook tamiri, anakart tamiri yapıyorum. Aynı zamanda televizyon tamiri yapıyorum. Tablet tamiri yapıyorum. Yani anlayacağınız genel bir elektronik yanı sıra asıl mesleğim olan notebook ve bilgisayar tamiri de yapıyorum. Bu şekilde eğer talepleriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Ben İstanbul Esenler'deyim. Esenler civarı, Bayrampaşa, işte efendim, Bahçelievler, Zeytinburnu. Bu şekilde yani yakındaki arkadaşlara, müşterilerime yardımcı olabilirim. Uzaklarda arkadaşlarım, müşterilerim tabii var Anadolu'da. Onlara malzeme tedariki yapabiliyorum, gönderiyorum LED tedariki hususunda, malzeme tedariki hususunda yardımcı oluyorum. Birkaç tane arkadaşımıza göndermiştik yine. LED gönderdim. Tamir hususunda da yardımcı oluyorum. Yani telefonda gerekli bilgileri de vermeye çalışıyorum. Yeter ki işin ehli olsun, yapabilecek seviyede olsun. Yani hepten bozmasın. Yakındaki bir teknik servise danışsın, götürsün televizyonunu. Ama bu işi yapabilecek yetenekte insanımız da var. Onlar da tabii riski de var. Yapabilirlerse ben malzeme tedarikinde yardımcı olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın inşallah.